Bir startup fikrin var ve Avrupa'ya taşınmak, orada işini büyütmek istiyorsun. Peki sana desem ki bunu Avrupa Birliği içinde en kolay ve en hızlı yapan ülke Estonya. Evet, doğru. Estonya hem süreci hızlı yönetiyor hem de oldukça pratik. O yüzden en sade haliyle anlatıyorum. Estonya Startup Vizesi gerçekten bürokrasiyle değil, dijital kolaylığıyla tanınıyor. Öncelikle elinde gerçek bir iş planı veya faaliyette olan bir startup yapısı olmalı. Eğer varsa işin gerçekten çok çok kolay. Başvuru süreci tamamen online ilerliyor. Hiçbir yere gitmiyorsun, kimseyle görüşmeye girmiyorsun, herhangi bir komite sunumu yapmıyorsun. Sadece resmi platform üzerinden birkaç belge yüklüyorsun. Ve işin en güzel kısmı, eğer dosyan düzgün hazırlanmışsa, eksiksiz bir başvuru yaptıysan on beş gün içinde cevap geliyor. Gerçekten bu şaşırtıcı çünkü birçok Avrupa ülkesinde benzer süreçler daha uzun sürebiliyor. Bu vize onaylandığında sana Estonya'da şirket kurma, yaşama ve Avrupa içinde serbestçe hareket hakkı veriliyor. Yani klasik bir çalışma izni değil, aslında girişimcilik izni. Tabii girişimin için yatırım alma şansın da var. Ek olarak eşin ve çocukların da seninle birlikte başvurabiliyor. Eşine çalışma izni de veriliyor. Aile birleşimi süreci burada oldukça hızlı ilerliyor. Kısacası Estonya Startup Vizesi Avrupa'da iş kurmak isteyenler için hem en hızlı hem de en şeffaf sistemlerden biri. Eğer bir girişimin varsa ve Avrupa'da işini büyütmeyi düşünüyorsan bu program tam da sana göre olabilir. Estonya'ya göç ve Estonya'da yaşamla ilgili yeni videolar için takip etmeyi lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal.